Yavuz Sultan Selim'in alimlerin bindiği atın ayağından üstümüze sıçrayan çamur şerefimizdir sözünün muhatabı Şeyhülislam ve tarihçi Kemalpaşazâde Hazretleri, İslam düşünce geleneğinin Osmanlı dönemi temsilcilerindendir. 15 ve 16. yüzyıllarda yaşamış önemli bir Osmanlı alimidir. Ona değer katan etkenlerin sayısı çok olsa da en belirgin olanları onun çok yönlü ilmi kişiliği, sayısı 100'ü aşkın eser kaleme alması ve döneminin Şeyhülislamlarından biri olmasıdır. 1468 yılında doğdu. İyi bir eğitim gören Kemalpaşazade ilk önce askeriyeye intisap etmiş, sipahi olmuş ve bir sefere katılmıştır. 1492 yılında askerlikten ayrılarak ilmiye sınıfına geçmiş ve Edirne Darülhadis'inde Molla Lütfi'nin derslerine devam etmeye başlamıştır. Molla Lütfi'nin 1495 yılında azledilmesi üzerine çeşitli alimlerden usul ve tefsir gibi ilimler öğrendikten sonra Edirne'de Taşlık ismiyle anılan Ali Bey Medresesi'ne müderris tayin edildi. Farklı medreselerde müderrislik yaptıktan sonra Osmanlı Devleti'nin en yüksek medreselerinden biri olan Edirne'deki Sultan Beyazıt Medresesi'nin müderrisliğine tayin edildi. Yavuz Selim'in İran üzerine yaptığı seferden evvel kaleme almış olduğu bir risale ile Şiilerin öldürülmelerinin caiz olduğunu ve Şiiler ile yapılacak harplerin diğer din düşmanlarıyla yapılacak harpler gibi cihat sayılacağını anlattı. Yavuz Sultan Selim bu risale üzerine kendisine sonsuz bir sevgi beslemiştir. Nitekim Çaldıran'dan döndükten sonra 1516'da evvela Edirne Kadılığına ve az sonra da Haziran 1516'da Anadolu Kazaskerliğine getirilmiştir. Bu suretle Mısır seferine Anadolu Kazaskeri olarak iştirak eden Kemalpaşazade, sahip olduğu üstün vasıflar sebebiyle padişahın yanında büyük bir itibar görmüş ve 3 sene kadar süren sefer müddetince ekseri zamanını onun huzurunda geçirmiştir. Kemalpaşazade Kanuni devrinde Zenbilli Ali Efendi'nin 1526 yılında vefatı üzerine Şeyhülislamlık makamına getirildi. 16 Nisan 1534 Perşembe günü vefat etti. 8 sene meşihat makamında kalan Kemalpaşazade'nin kabri Edirne Kapı dışında Şeyh Ahmet Buhari'nin damadı Mahmud Çelebi'nin açık türbesindedir.